Merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, bugün güzel bir su falı açılımı yapacağım sizler için. Hayatınızda ne var, ne yok ya da arkanızdan dönen dümenleri ne var ise hepsini birer birer açıklayacağım sizlere. Çok güzel bir şekilde yoğunlaştım. Falıma başlamadan önce suyumu okudum ve dediğim gibi güzel bir şekilde kolektife niyet alarak bir bakım yapacağım sizlere. Bugün şöyle bakmak istiyorum. Yani konumuz aslında aşk üzerine değil de genel bir bakım olsun istedim. Devamlı aşk üzerine bakım yapmaktayız. Bu sefer de dedim ki hayatında bazı şeyler neden olumsuz gidiyor? Aydınlık döneme ne zaman çıkarım? Gibi bir soru yöneltirseniz bana, evet doğru yerdesiniz. Çünkü güzel bir su falı bakacağım sizler için. Dediğim gibi duru görümü de kullanarak açılımımı yapacağım. 6. hissim ve sezgilerime güvenmekteyim. Bu bağlamda da su falına güzel bir şekilde bakacağım, açıklayacağım sizlere ne var ne yok. Öncelikle bir tütsümüzü yakalım. Evet, tütsümüzü yakmamızın sebebi üzerinizde olan, bana abone olan ve üzerinde bulunan kötü blokajların ve kötü niyetli insanların sizlerden ilk önce uzak olmasını niyet ediyorum ve diliyorum. Bende olan bütün pozitif enerjileri alabilirsiniz tabii ki. Güzel ve pozitif enerjileri alın. Diğer çirkin ve negatif olan tüm enerjileri de evrene lütfen ve lütfen iade edin gitsin sevgili dostlarım. Güzel bir açılım olacağından eminim öncelikle. Evet, bireysel açılımlar da yapıyorum. WhatsApp üzerinden ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Açıklama bölümünde linkini bıraktım. Oradan tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım. İstediğiniz kadar soruları sorabilirsiniz. Ben her zaman sizin yanınızda ve buradayım. Niyete dahil olmak isterseniz yapmanız gereken tek bir şey var. O da abone olup emeklerimin karşılığını vererek beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Tabii ki tüm zil bildirimlerini de açın ki günlük bakacağım açılımlardan, yapacağım açılımlardan haberdar olabilmek için. Evet, tümünüzün hayrına olmasını diliyorum. Ben kağıdımı yakarken sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Toplu bir fal olacak, konuşturma falı olacak. Özellikle suyu konuşturmayı düşünüyorum bugün. Soru ve cevap halinde de gideceğiz. Evet, tümünüzün hayrına olmasını diliyorum ve güzel olan, pozitif olan her şeyde biz suya açığız, o da bize açık olsun lütfen. Evet, gördüğünüz üzere dileğimizi suyun içerisine attım. Evet.
Gördüğünüz gibi artık başlıyorum. Evet sevgili dostlarım, öncelikle hayatınızın neden bu şekilde, yani hayatınızın neden şekil almadığını merak etmektesiniz. Evet, hayatınızın şekil alamadığını görebiliyorum. Çünkü kendinize ayıracağınız zaman dilimini bir başkasına ayırmaya başlamışsınız ve kendinize hiçbir şekilde zaman ayırmamaya başlamışsınız. Ve bunun nedeni de etrafınızdaki sorun ve sıkıntıların bitmediğini görebiliyorum. Evet, bir tanesi bitiyor, diğeri başlıyor, bir tanesi bitiyor ve diğeri başlıyor. Bir türlü kendinize zaman ayıramıyorsunuz ve kendinize zaman ayıramadığınız için ise kendinizle iletişim kopukluğunu görebiliyorum. Yani kendi kendinize bir iletişim kopukluğunuz var. Ve bu bağlamda da insanlarla doğru ve sağlıklı bir iletişim kurabileceğinizi göremedim ben açıkçası. Evet, insanlara karşı çok fazla, yani insanlara çok fazla değer veriyorsunuz. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Siz değer verdikçe o insanlar sizin tepenize binmeye başlamış ve tepenize bindikçe de artık demişsiniz ki tamam, ben artık kimseye iyilik yapmayacağım. Nankör insanlara denk geliyorsunuz devamlı. Nankörlükten de ziyade iyi niyetleriniz daima suistimal oluyor ve bu bağlamda da hayatınızda iniş ve çıkışlar görebilmekteyim. Peki bana derseniz ki ben bazı şeyleri yapmak istiyorum ama bir yerden sonra tıkanıklık başlıyor. Evet, ben sizin nasip ve kısmetinizde bir tıkanıklık görmeye başladım. Ve bu nasip ve kısmetinizdeki o tıkanıklık yakın bir zaman içerisinde de geçecek ve bitecek olarak görebiliyorum. Gördüğünüz gibi bir köpek sembolü var burada. Yani köpek figürünün anlamı ise evet, sizlere dost gibi görünen aslında düşmanınız olan kişiler var etrafınızda. Ve bu insanlar sizleri doğru yola itekliyormuş gibi gözükse de aslında sizlerin kötü olmanızı isteyen maalesef ki arkadaş görünümlü şeytan düşmanlardır bunlar. Evet, devam ettiğimde çok fazla emek harcamaktasınız. Bazı şeyleri yapabilmek için, bazı kişilere iyi davranabilmek için özellikle de enerjilerinizin suistimali, iyi niyetlerinizin suistimali ve enerjinizde çöküş hissedebilmekteyim. Başınızın sol tarafında ağrılar oluşabiliyor ve bu falı dinlerken esneyen arkadaşlarım var ise, evet arkadaşlar, esneyebilirsiniz. Bu fal biraz böyle ağır gelebilir sizlere. Bu da üzerinizde bir ağırlık olduğunu ve bir gözden kaynaklı olduğunu görebilmekteyim. En yakınınız, kan bağınız ve can bağınız arkadaşlar, kardeşiniz olarak görebilmekteyim. Bir nedenden dolayı, boş bir nedenden dolayı sizlere küstüğünü, sizlere darıldığını ve arkasını döndüğünü görebilmekteyim. Evet, aslında evet siz kardeşsiniz ama şöyle de biraz böyle el gibi davranmakta. Karşı taraf size el gibi davranmakta. Yani kardeşiniz sizlere el gibi davrandığı için bir tık geride duruyor olabilirsiniz.
Evet, toplu bir para beklemektesiniz. Daima beklemişsiniz, daima getirecek mi diye sessizliğe bürünmüşsünüz. Fakat bu insan bir türlü o aldığı parayı, yani sizden aldığı o maddi gücü bir türlü yerine getirmemiş. Yani verdiği sözü de tutamayan bir insan, kendisine de verdiği sözü tutamayan bir insan. Evet, şu anda sizin paranızı getirecek gibi bir psikolojiye ve maddi güce sahip değil bu insan. Neden? Çünkü maddiyatsızlık çekiyor ve bu maddiyatsızlık yüzünden ise birazcık böyle psikolojisinin de yerinden oynadığını görebilmekteyim. Çok fazla üzüntü yapmaktasınız. İnsanlara karşı çok fazla üzülüyorsunuz. Çok yufka yüreklisiniz öncelikle. Bazı zamanlar yufka yürekli olmak da maalesef ki çok kötüdür arkadaşlar. Evet, zaman zaman insanlara tabii ki de yardım edebilirsiniz ama o yardımlar artık sizleri zorlamaya başladıysa o tarafta bir sıkıntı vardır ve onu kesmeniz gerekiyor. Ve bu bağlamda da insanlara bir sürü iyilik yaparsınız, iyilik yaparsınız, iyilik yaparsınız ama bir tane iyiliğiniz olmazsa eğer, bir şey isteyip de yapmazsanız eğer ki arkadaşlar, tüm iyilikleriniz bir anda silinir ve gider. Hani derler ya, bir yanlış üç doğruyu götürüyor. Evet, insanlarda da o şekilde bir yanlış dört tane doğruyu götürüyor. Güven, saygı, sevgi, hoşgörü. Dört tanesini de götürüyor arkadaşlar. Maalesef bu dünya bu şekilde birazcık da olsa çivisi çıkmış olarak devam ediyoruz. Evet, kalben olan ilişkilerinizde dikiş tutturamadığınızı görebilmekteyim. Çok sevmiş, çok değer vermiş ama başka bir insana gitmiş olarak görebilmekteyim. Bu insan bana geri dönüşünü yapacak mı? Evet, bu insan size geri dönüşünü yapacak sevgili dostlarım. Fakat şu anda biraz böyle sıkıntılı dönemlerinde, duygularının değiştiği dönemlerde olarak görebilmekteyim. Evet, sıkıntısı var. Sıkıntısız hiç kimse yok. Bizlerin de sıkıntısı var ama bir yandan da kendimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz maalesef ki. Sıkıntılı bir dönemden geçmekte ve bu sıkıntılı dönemini atlattığı andan itibaren sizin yanınıza koşarak geleceğini görebiliyorum. Yani bu sevdiğiniz kişiyle ciddi anlamda bir beraberlik, bir birliktelik devam edecektir. Evet arkadaşlar. Şimdi ben sizin yakınlarınızda bulunan bir kişiyi söylemek istiyorum öncelikle. İsim vereceğim arkadaşlar size. Şimdi sizinle çok samimi olduğunu iddia eden ama aslında sizin iyiliğinizi istemeyen bir kişiyi görebilmekteyim burada. Kimdir? Adı nedir bu kişinin? Arkadaşlar ben Tuğba olarak söylemek istiyorum. Tuğba diye bir tanıdığınız var ise Ya da sizin adınız Tuğba ise. Arkadaşlar şimdi sizin adınız Tuğba ise etrafınızdaki kişilere dikkat ediniz lütfen. Eğer ki sizin adınız Tuğba değil de yakın bir arkadaşınız ya da öylesine bir arkadaşınız var ise Tuğba adında lütfen ve lütfen dikkat ediniz. Altını çizerek söylüyorum ve ben burada net bir şekilde görebiliyorum. Devamında ise, devamlılığında ise evli olduğunuzu görebilmekteyim. Eril ve dişil dostlarım, sizler için sesleniyorum. Evli olduğunuzu görebilmekteyim ama evliliğinize de kendinizi veremediğinizi görmekteyim. Evet, sizin açınızdan bir üçüncü kişi var. Eşiniz değil, sizin açınızdan bir üçüncü kişi var. Ve bu bağlamda da ayrılmayı düşünüyorsunuz ama maalesef ki o cesareti daha henüz o kişiden alamamışsınız. Yani ben bu kişiye güvenerek bu boşanma davasını sağlar isem beni yarı yolda bırakır mı ya da ben o kişiyle olabilir miyim? Böyle sevdiğim gibi devam eder mi bu ilişki? Gibi bir sürü soru işaretlerini soru işareti üstüne soru işareti yaşamaktasınız. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki ben derim ki benim fikrim, nacizane fikrim, tabii ki sizler uymayabilirsiniz. Yolunuzu kendi kendinize çizmeniz, kaderinizi kendi kendinize çizmeniz tabii ki de daha doğru. Hiç kimse sizin beyniniz olamaz. Herkesin beyni herkese yeterlidir. Bu insana çok fazla güvenmeyin derim. Bu kişi biraz böyle politikacı olarak görünüyor. Yani siz ayrıldığınızda kalırsınız. Açık ve net bunu söyleyebilirim ve çoluğunuzda çocuğunuzda dımdızlak ortada kalabilirsiniz. Evet. Son olarak bakalım daha neler göreceğiz. Bir devlet dairesi çıktı. En dipte olan bir devlet dairesi var. Ve bu devlet dairesinin sıkıntılarınızı görebilmekteyim. Devlet dairesinin sıkıntıdan ziyade bir mahkemelik de işiniz var. Bu mahkemelik işinizi halledeceksiniz sevgili dostlarım. Evet, çok fazla takıntı yapmışsınız, çok fazla kafanıza takmışsınız. Özellikle kafanıza çok fazla takmışsınız. Ve kafanıza taktığınız için ise uykusuzluk problemlerinizi de açık ve net olarak görebilmekteyim. Zaten kişileri çok fazla takıyorsunuz. İnsanları çok fazla takmaktasınız. Aslında siz bir şeyi parmağınıza doladığınız zaman o gün sizlere uykular haram oluyor sevgili dostlarım. Ve bu huyunuzdan yakın bir süre içerisinde vazgeçmeniz gerekiyor. Neden mi? Çünkü kendi kendinizi yıpratırsınız. Karşıki taraf hiçbir şeyi duymaz ve görmez. Olan yine size olur. Olan yine sizin evlatlarınız olur. Lütfen ve lütfen hiç kimse için kendinizi yıpratmayın ve çeki düzen vermeye devam ediniz. Evet, bir vade içerisinde, yani bir hafta içerisinde sizlere gelebilecek olan güzel mi güzel bir iş haberini görebilmekteyim. İş haberi şöyle.
İlk önce bir iş haberi alacaksınız. Daha sonra bir mülakat görebiliyorum. Masa başında konuşmanızı, seyrek saçlı bir beyefendiyle masa başında konuşmanızı görebilmekteyim. Ve bu bağlamda da olurunu siz kendiniz vereceksiniz. Karşı taraf sizi tabii ki de kabul edecek. Olur mu olmaz mı o işte size kalmış bir durum. Şöyle yeni tanışmış olan arkadaşlar var aramızda. Yani sevdiği kişiyle yeni tanışmış. Evet, <clears throat> güven problemleriniz var. Geçmişe dayalı bir güven problemi var. Yani bu güven probleminin temeli sağlam olarak görünüyor arkadaşlar. Maalesef ki bir güven problemi yaratmaktasınız ve bu insanlar yüzünden, eski kişiler yüzünden daha doğrusu, şu an sizin hayatınıza giren kişilere güvenmemeyi tercih ediyorsunuz ve güvenmezsem eğer ki bir tık geride dururum, biraz böyle resmi olurum diye kendi kendinize de akıllar veriyorsunuz doğrusu. Evet arkadaşlarım, devam ediyorum, bakıyorum başka neler var. Evet, son olarak şunu da söyleyeceğim. Platonik olan arkadaşlarım var, biliyorum. Platonik olan sevgili dostlarım, evet seviyorsunuz, değer veriyorsunuz ama bir türlü de yanına yaklaşamıyorsunuz. Neden? Çünkü kendisi böyle biraz ters bir tip, zor bir tip olduğu için reddedilmekten korkuyorsunuz. Ya kabul ederse, onu da düşünün arkadaşlar. Ya siz açılmadan başkası ona açılırsa, ben derim ki açılın, bu işin oluru var. Kendisi şu anda yalnızlığı oynuyor ve kendisi şu anda sığınacak bir kapı arıyor. Çünkü zor durumda bir şeylerle, bir kişilerle konuşmayı ve sıkıntılarını paylaşmayı düşünüyor. Evet, sevgili dostlarım, yeni abone olan arkadaşlarım, hepinizi dahil ediyorum tabii ki de kolektiflerime. Dediğim gibi çok emek, çok çaba, çok hüzün, çok keder. Hepsi geride kalıyor. Aydınlık günler kapınızda ve ben size net bir tarih verir isem eğer ki Eylül ayının sonlarına doğru kaderde sıçrama, kader çarkının dönmesi ve arınma dönemi, blokajları ayak altına alma döneminiz başlamış bulunmaktadır. Şimdiden hayırlı olsun İnşallah ve inşallah tüm isteğiniz, tüm zaferleriniz bir anda, bir çırpıda sizin olur. Cuma mübarek günde hacet kapılarınızın açık olmasını diliyorum. Tüm hacetlerinizin de gerçekleşmesini istiyorum. Olumlama yapıyorum ve alın kabul edin. Bu arada size küçük bir dua önerim var arkadaşlar. 7 gün içerisinde okuyabilirsiniz bu duaları. Şimdi bu duaları okur iseniz sevdiğiniz kişi geri gelir, engelini kaldırır ve size daha çok bağlanır. 7 gün kaçar kere okuyacağız diyeceksiniz. 152 defa. Ya mukabil, diyeceksiniz. Ya Habib, Ya Tabip, Ya Şedidel Batşi, Ya Vedüd. Bunları 7 gün üst üste, yani sayı sınırlaması yok arkadaşlar. Aklınıza geldiğince Ya Mukabbilel Kulüp, Ya Habib, Ya Tabip, Ya Şedidel Batşi, Ya Vedüd diyeceksiniz ve tüm rızıklarınız, tüm nasipleriniz, kısmetleriniz, aşkınız, sevginiz depreşecek, güzelleşecek, emin olabilirsiniz tabii ki. Ben sizlere daha çok dua vereceğim <laughs> arkadaşlar. İstediğiniz dualar var ise tabii ki de yazabilirsiniz. Ben sizler için buradayım. Şifacınız olarak özellikle buradayım. İlla ki bakım değil arkadaşlar. <clears throat> Yaşam koçluğumdan da yararlanabilirsiniz her şekilde. Arkanızdayım. Evet, diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Sizleri gerçekten seviyorum. Sevdiğim için de güzel bir şekilde karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Çok sağlık problemlerim var ama yine de yılmadım, pes etmiyorum, etmeyeceğim. Sizler için buradayım. Sizleri videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. İyi akşamlar sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.